Okan, Nesim, Bülent, ters bir vuruş, top ağlarda gol. bir sıfır öne geçiyor İstanbulspor. Bülent'in kendi kalesine attığı golle İstanbulspor bir sıfır öne geçiyor. Maçta otuz birinci dakika. Golü kendi kalesine atan oyuncu Bülent. otuz ikinci dakikada bir sıfır öne geçiyor İstanbulspor. Hamza ortaya bırakırsa büyük tehlike. Van Vossen ceza sahasında gol pozisyonu, ortaya şut ve gol. iki sıfır öne geçiyor İstanbulspor. Gol Saffet, Galatasaray sıfır, İstanbulspor iki. kırk yedinci dakika Ben Haker görüntüde. Gol Saffet ve İstanbulspor iki sıfır önde. Saunders penaltı. Ceza sahası içinde yapılan hareketi maçın hakemi Serdar Çakır penaltı olarak değerlendiriyor ve Galatasaray penaltı vuruşunu kullanacak. Hasan kalesinde dikkatli. Artık herkes bu ikiliye bakıyor. Saunders, Hasan ve top ağlarda gol. Durum iki bir oluyor. Dean Saunders. Galatasaray iki bir yenik durumda ve bu arada bir anda oyunda yine itişme, yine elektriklenme, yine gerginlik var. Galatasaray iki bir yapıyor durumu. kırk dokuz Saunders. Dean Saunders görüntüye geliyor. İşte izliyoruz. Dean Saunders ve top ağlarda. Saunders. Dean Saunders ceza sahasına Saffet indirdi. Suat vuruyor. Arif ceza sahasında. Şut ve gol! Ve gol ve gol! Galatasaray iki, İstanbulspor iki. Beraberliği yakalıyor Galatasaray. İzliyoruz. Arif ve top ağlarda. Kubilay kullanacak köşe vuruşunu. Kaleye doğru ve gol! Ve gol ve gol! Galatasaray üç iki öne geçiyor. Nefis bir gol.
Kornerden golü atıyor Kubilay. Galatasaray üç, İstanbulspor iki. Gol Kubilay. İşte izliyoruz. Direkt kaleye gidiyor. Kaleci Hasan top onu aşıyor ve ağlarda. Kubilay'ın bu golü ve Galatasaray üç iki öne geçiyor İstanbulspor karşısında. Ceza sahasına savunma çıkarttı topu. Orta. Bülent uzaklaştırıyor ve bomboş. Sağ kanada Dean Saunders. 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 Ceza sahasında gol geliyor mu? Bakıyorum geliyor. Geliyor, geliyor. Galatasaray dört, İstanbulspor iki. Dean Saunders. İşte son günlerde moda olan timsah hareketi ve Galatasaraylıların büyük sevinci. Hasan dört gol gördü kalesinde. Dean Saunders şov yapıyor ve Galatasaray dört iki önde. Benhaker. İşte pozisyonu izliyoruz. Dean Saunders. Galatasaray dört, İstanbulspor iki. Çok akıllı ve klas bir vuruş Saunders'tan. Ramsones. Tugay. Sol kanada ve Serdar Çakır düdüğünü çalıyor, maçı bitiriyor. Galatasaray dört, İstanbulspor iki.